İsmail Bey, master programlarında kredi transferleri. Daha önce okunmuş bir master programından yeni master programına geçiş yapabilir miyiz? Veya orada bir kredi transfer, işte birkaç e, dersi e, tamamen okunmuş gösterebilir miyiz? Bu önemli bir soru her zaman gelen.
Burada e, kriter, örnek veriyorum ben Türkiye'deki master'ımı aldığım dersleri orada saydırıp devam etmek istiyorum.
Hmm.
Burada e, başvuru yaparken zaten bir seçenek sunulur bize. Kredi transferi yapmak istiyor musunuz dendiğinde evet deriz. Yükleriz bunu admission tarafında bunu akademik birimle beraber görüşüp hangi dersin kredisi ne kadar, hangi dersten ne kadar saat almış, ne almış, kaç almış vesaire bunlar incelenip e, sayılabilen dersleri saydırırlar. Ama mantıklı mıdır? Biraz böyle şeye göre bakmak lazım burada. E, çünkü genelde master programı işte e, yüz dört hafta bir master programı yapıp sonrasında dört yüz seksen beş vizeye başvurmak ister öğrenciler. Eğer bu sürenin altına indiriyorsa o dört yüz seksen beşe böyle elverişli olmayabilir sonrasında. Buna da dikkat etmekte fayda var.
Hmm.
Yani çünkü bir, bir öğrencimde benzer bir durum oldu. Belli dersleri hatta lisanstan saydılar. Hani öğren-, öğrenciye de öneri olarak sundular. Hani sen istersen bir buçuk yılda bitirebiliyorsun diye. Ee, o da araştırıp sonrasında buna eligible olmayacağını fark edince dedi ki yok ben iki yıl okuyayım dedi yani. Böyle de bir şey var.
Hmm. Bu önemli bir şey. Peki master programlarında herhangi bir durumda, yani başarısızlık durumunda, işte dediğim dersi geçememe gibi, işte tezi yetiştirememe gibi, bu durumlarda ne oluyor?
Şöyle, e, Can Bey bahsetmişti zaten tekrar bir vize başvurusu yapılabiliyor diye. Genelde master okuyan öğrenciler, e, yine bugün ö-, özelinde örnek verelim. Bugün diyelim ki bizim master'da son günümüzse, bugün ayın on altısıysa, on altı Ekim'se, yani bizim vizemiz zaten Ocak veya Şubat'ta bitecektir. O şekilde verirler vizeyi. Bu süre bize neyi sağlar?
Hmm.
Bu süre, o sü-, o süreçte belki bir tek sınavla, belki bir projeyle bu mezuniyeti elde etme, yani biraz avans gibi bir süre aslında. Çünkü zaten bu süre boyunca da kalamazsınız. Hani okulunuz bittikten sonra ya dört yüz seksen beşe başvurursunuz ya başka bir şey ya da dönersiniz. Hani aradaki fark bu ama o süre yeterli gelmediğini varsayalım. Bir değil de beş tane dersten kaldığını varsayalım. O zaman yeniden bir C O E alınacak ve yeniden bir vize başvurusu yapılacak. E, çok yaşanan bir şey değil.
Ee,
Çünkü, e, o iklimin içine girince öğrenciler tabii ki hani biraz çevresine göre de hareket ettiğinden hani bunu sürü psikolojisi gibi düşünebiliriz. E, bir şekilde uyum sağlıyorlar. Yani çok yaşadığımız bir durum değil yani. Yaşadığımız durum sadece şu oluyor. Örnek veriyorum, öğrenci University of Sydney'e gitmiştir, lisans okumuştur. Gerçekten zorlanmıştır. Hani çünkü ilk yıl alışması vesairesi zaten çok, e, şey bir okul, iyi bir okul. O yüzden hani bazı bazı durumlarda olabiliyor, nadiren de olsa. Lisansta daha çok karşılaşıyoruz master'dan ziyade.
Evet. Can Bey'e döneceğim. Ee, burada yine kariyer danışmanlık konusunda iki tane önemli sorun var. Birisi Juris Doktora nedir? Juris Doktora'yı herkes okuyabilir mi? Okursa avukat olur mu? Veya hakim olur mu?
Güzel. <laughs> Süper. Juris Doctor aslında Amerikan sisteminden çıkan bir şey. J D diye gözüküyor, karşımıza çıkıyor gerçekten arkadaşlar. Yani burada Juris Doctor okumak için illa lisansının hukuk fakültesinden mezun olmasına gerek olmayabiliyor. Böyle bir durum söz konusu. Ee, ama biliyorsunuz hani e, Avustralya içinde konuşacaksak eğer bunu, e, bizim Türkçeleştirdiğimiz solicitor ve barista diye iki tane kavram var. Biz onu Türkçe'de işte dosya avukatı ile mahkeme avukatı ikiye ayırıyoruz genelde. Yani eğer öğrenci ben mahkeme avukatı olacağım diyorsa J D'den yani Juris Doctor'dan devam etmesinde fayda olabilir. Ama tabii ki yani çok net söyleyeyim arkadaşlar, yani Türkiye'de de geçerli. O ülkenin vatandaşı olmadan, o ülkenin diline hakim olmadan, kültürüne, genel yapısına hakim olmadan e, bir müşteri bulmak çok zor. E, hepimizin çevresinde avukat var. Hani Avustralya'da avukatlarımız var, Amerika'da avukatlarımız var, Türkiye'de avukatlarımız var arkadaşlar. O avukatlar genelde o bölgedeki gene aynı vatandaşlarına hizmet ediyorlar çoğu zaman. Yani Avustralya'daki bizim avukatlarımız çoğu zaman yine Türklere genelde muhatap oluyor. Yani bir Avustralyalıya bir e, Türk'ün avukatlık yapması, yani çok uzun süredir Avustralya'da yaşamıyorsa, oranın kültürüne hakim değilse, onun genel matematiğine hakim değilse çok mümkün olmuyor. O yüzden genelde mahkeme avukatından ziyade dosya avukatlık kısmına giriyorlar. O da işte malumunuz vize reddi alan öğrencilerde, ev almak isteyenlerde, evlilik yapmak isteyenlerde, mahkeme dışında olacak olan paperwork olan işlemlerde böyle bir şey yapılabilir. Bunun için J D okumaya gerek yok tabii ki de. Herhangi bir şekilde hukuk fakültesi üzerinden yüksek lisans yapıp devam edebiliyoruz ama ben mahkemede avukat olacağım diyorlarsa evet, o zaman J D üzerinden gitmekte fayda var ama mantıklı mı derseniz bence hiç mantıklı değil. Yani gerçekten müşteri almasında pek tercih edilmeyecektir. O yüzden o kadar emek, zaman ve çok ağır bir eğitimdir arkadaşlar J D'ler. E, çok tavsiye etmiyorum ama teknik olarak evet okuyabilir mi? Okuyabilir. Ama bir tekrar dediğim gibi arkadaşlar biz öğrencileri okumak, okumak için teşvik etmiyoruz. Okuduktan sonra aldıkları eğitim bir işlere yarasın diye biz genelde öğrencilerimiz plan yapıyoruz. Yoksa her türlü eğitim aldırtırız ama sonunda bir işimize yaramazdan sonra o aldığımız eğitimin hem zaman hem para anlamında karşılığı olmadıktan sonra bir anlamı kalmıyor. O yüzden çok dikkatli davranmak lazım. Ters işlem. Hedef ne? Ne yapmak istiyorsun? Ona göre bir eğitim planlaması her zaman çıkartılabiliyor. J D çok popülerdir. Amerika'da bu çok popüler olan bir şey zaten. Ama dediğim gibi Avustralya üzerinde yani çok matematiksel olarak doğru, mantıklı ama uygulamada çok mantıklı bir planlama değil gerçekten arkadaşlar.
Evet, ikinci sorum ise psikolojik danışmanlar ve psikologlar için. Avustralya'da e, psikolog olmak için, klinik psikolog olmak için hangi programı okumak lazım?
Şimdi lisansın bir kere denkliğini almak lazım arkadaşlar. Türkiye'de mesela lisansı bitiren bir psikolog, P D R ya da herhangi bir alanla alakalı bir mezun arkadaşımız direkt yüksek lisans başvurusu yapabiliyor. Ama üniversite üniversite gene İsmail Bey'in dediği gibi case by case, üniversite şunu A P C, Australian Psychology Society'den, yani bizim işte Psikologlar Derneği diyeyim tabiri caizse, derneğin onaylı akredite bir bölümden mezun olma şartı koyuyorlar bazen. E, çoğu zaman koyuyorlar. Eğer bu akreditasyonu yerine getiremiyorsa direkt master degree kabul alamıyorlar maalesef. Şu anda mesela bir iki tane arkadaşımız var aynı durumda olan e, ve onların denkliğiyle alakalı işlemler yaptık. Fakat maalesef tabii ki denklikleri kabul etmediler. E, dediler ki sizin şu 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 fark derslerini almanız gerekiyor diye bir rapor çıkarttılar. O fark derslerini aldıktan sonra lisans seviyesinde ardından psikoloji üzerine ya da bununla alakalı bir alan üzerine yüksek lisans yapma şansına sahip olacaklardır. Bu diğer alanlar için de geçer. Yani lisansı psikoloji olarak bitirmesi öğrencinin maalesef direkt master'a kabul için direkt ana kriter değil. E, A P C tarafından, işte Avustralya Psikologlar Derneği tarafından onaylı bir eğitim mi bitirmiş olması lazım Türkiye'de. İşte o biraz sıkıntı. Onun için ne yapması lazım? A P C'nin web sitesine girsinler lütfen. Akreditasyon listesi olabiliyor. O akreditasyon listesi sürekli güncelleniyor. Eğer listede değilse ya da baş yapacağı zamana kadar listeden çıkarsa o zaman orada akreditasyon başvurusu yapma haklarına sahipler. Bir ücreti var. En son dört yüz dolar civarında bir rakamdı en son hatırladığım kadarıyla. Oraya başvuru yapsınlar. Orada A P C onu değerlendirme alıp akredite bir eğitim alıp almadığını belli olacak. Eğer akredite bir eğitim almışlarsa zaten direkt yüksek lisans başvurup ondan sonra devam edebilir hayatlarına. Ama almadılarsa ne eksik dersleri varsa o eksik derslerin raporu çıkıyor. O eksik dersler karşılığında biz kendisi bir eğitim planlaması yapıp o akreditasyonu alıp ardından yüksek lisans devam ettirme şansına sahip oluyoruz tabii ki de. Yani Boğaziçi psikoloji bitiren bir arkadaşımızın akreditasyon alamayabilir. Yani illa böyle okulun markalı olmasına gerek yok. Biraz müfredatla alakalı olan mevzular var burada. Mühendisler de aynısı var biliyorsunuz arkadaşlar. İşte Boğaziçi'nin mesela mesleki olarak mühendislik denkliği yokken Celal Bayar Üniversitesi'nin belli alanlarının mühendis olarak denklikleri olabiliyor. Biraz arka plandaki e, curriculum'la alakalı mevzular var. O bakımdan dolayı başvuru yapmadan bilemeyiz. Ama evet, yapılabilir.
Evet, çünkü çok soru geliyordu bu konuda. Bunu netleş-
Ama burada da Burak Bey, Burak Bey yine aynı şekilde söylüyorum. Yani tekrar az önce bahsettiğim gibi sağlık bilimleri olduğu gibi, eğitim, teaching'de olduğu gibi, yani ve avukatlıkta da olduğu gibi, psikolojide de gene aynı şekilde geçerli. Kalkıp da bir Avustralya vatandaşa biz Türk vatandaşı olarak bir işte klinik psikolog olarak ya da bir psikolojik danışmanlık olarak e, danışmanlık vermemiz çok kolay değil. Çok tercih edilmiyoruz. Hatta hiç tercih edilmiyoruz. Buna çok dikkat etmek lazım arkadaşlarım. Gene muhatap olduğumuz arkadaşlar bizim gibi uluslararası insanlar ya da kendi vatandaşına hitap edecek olan insan olması gerekiyor. Orada çok kritik bir konu var. Her ne kadar göçmen bir ülke de olsa Avustralya maalesef tercih sebebi genelde olmuyor arkadaşlar. Akademisyen olarak kalabilirler ülkesinde. Hani okulda post doktor, doktor yapıp o ayrı bir konu ama profesyonel iş hayatına atılacaklarsa maalesef C V'leri de biraz oradan sıkıntı yaşayabilirler. Kendi e, muayenehane diyeyim tırnak içerisinde açabilirler ama işte müşteri bulmak konusunda e, ciddi problem yaşayacaklarını ben size söyleyeyim.